Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Mustafa Sarıgül seçim çalışmaları kapsamında Büyükçekmece'ye gitti. Vatandaşların büyük ilgi gösterdiği Sarıgül, buraya bir ay sonra Büyükşehir Belediye Başkanı olarak geleceğim dedi.
Mutlaka sandıklara gidiyoruz. Oylarımızı kullanıyoruz. Bugün misafir oluyoruz.
C H P İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Sarıgül, Büyükçekmece'de vatandaşlarla bir araya geldi. Büyükçekmece halkı Sarıgül'e büyük ilgi gösterdi. İlçe meydanında halka seslenen Sarıgül, bir ay sonra buraya belediye başkanı olarak geleceğim dedi.
Allah'ım kısmet ederse yurttaşlarımızın desteğiyle otuz gün sonra Büyükşehir Çekmece'ye geleceğiz.
Seçim kampanyası sırasında kötüleme yapmayacaklarını ifade eden Mustafa Sarıgül, pozitif bir kampanya yapacağız şeklinde konuştu.
Seçim kampanyası esnasında kötülememiz olmayacak, karalamamız olmayacak. Negatif bir kampanya değil, inşallah pozitif bir kampanya yapacağız.
Belediye başkanı olması halinde her ilçeye kreş yapacağını söyleyen Sarıgül, aynı projeyi dillendiren Kadir Topbaş'a da şimdiye kadar niye yapmadın diye sordu.
Kreşleri önemsiyor. Özellikle üç yaş ve altı yaş arasındaki evlatlarımızın, özellikle çalışan anne babalar, memurlarımızın çocuklarının kreşe gitmesini önemsiyor. Sağ olsun Sayın Başkanımız Kadir Topbaş da diyor ki, ben diyor İstanbul'un mahallelerine kreş yapacağım. Sevgili başkanım, Allah'ım senden yüz bin defa razı olsun ama Kadir abi yirmi yıldan beri iktidardasın. yirmi yıl yapmadan da şu otuz günde mi yapacağız?
Mustafa Sarıgül kendisine sevgi gösterisinde bulunan yaşlı bir kadına da bakın nasıl karşılık verdi.
Bunlar zannediyorlar ki ana, ağam bu Sarıgül Büyükşehir'e aday. Ben Büyükşehir'e aday değilim ana, senin evladın olmaya adayım.